Sayın Aziz Yıldırım, aday değilim, hesabı sezon sonuna bıraktım. Manşetinin ön plana çıktığı bir açıklama yaptı. Oynamaya doymayanlar babasının parasıyla alınmış oyuncaklarıyla oynayabilirler. Milyonluk camiaların geleceği ve onuruyla oyun oynanamaz. Varlığını ve zamanlamasını onaylamadığım bu sürecin parçası olmayı reddediyorum. Bir kongre yapılacaksa Haziran ayında yapılmalıydı. Mevcut halde kulübün yararı sezon sonunun beklenmesinden geçer ki kulübün katlanacağı yükümlülüklerin kararını alanlar herhangi bir mazeretin arkasına saklanmasınlar. Fenerbahçe camiasına söylemek istediğim şey hep birlikte takımımızın başarısı için çaba sarf etmek ve görülecek bir hesap var ise bunu sezon sonuna bırakmaktır. Bu cümlelerin özet olarak değerlendirebileceği geniş bir açıklama yaptı. Neler söylersin abi?
Yani şimdi bir Fenerbahçe'nin iç siyasetiyle ilgili birkaç bölüm var işte hani gerek mevcut başkanlığı tarif ederken bir de bu hizip ifadesi hani yani burada görülseydik hizip gibi görünürdük. Ya bunun şöyle bir handikapı olur. Büyük ihtimalle Aziz Bey kendisini tarif ediyor. Yani kendi pozisyonunu tarif ederek ben çıksaydım burada bir hizip
Evet, o az.
yani yoksa Saadettin Bey'in başkan adaylığını işaret ettiğini düşünmüyorum. Çünkü yani bir seçim varsa herkesin yani aday olma hakkı vardır.
Aday olma hakkı vardır.
Senin benim yoktur da işte ilgili kongre süreçlerini tamamlayan bana hep derler ya niye sen işte Beşiktaş'ı şunu üye değilim falan diyorum. İnanmayıp bayağı sicillerde bakılmıştı yani. Bir şey teklif ettiler bana geçmiş dönemlerde. Üye değilim ki ben olamam zaten demiştim. Nasıl değilsin diye bir de bakıp söylüyorlar. Yani sanki eşi dostu aldatıyormuşuz gibi.
A değil misin?
Ama benim ilgimi daha çok çeken bu uzun metinde yani Fenerbahçe'nin iç siyasetinden fazla ülkenin büyük meselesine el attığı büyük paragraf, uzun paragraf.
Hangisi abi?
Esas kıymetli yer orası. Şimdi bunları zaman zaman anlatıyorum. Bir kez TRT Spor'da program yaparken benzeri ifadeleri Göksel Gümüşdağ beyefendi de yan yana oturuyorduk. Serkan Yetkin, ben Göksel Bey otururken benzeri ifadeleri Göksel Bey de kullanmıştı. Şurası. Yapılan harcamalar, gelir ve gider açıkları, rekabetin ortadan kalkması, bunu tabii diğer takımlar için söylüyor. Büyük ihtimalle 3 İstanbullu artı Trabzon'un dışında kalanlar için söylüyor diye düşünüyorum. Rekabetin ortadan kalkması, kulübün var olan ve müstakbel imkanlarının çok üstünde borçlanmaya gidilmesi. Bu şeyi ya transfer müptelası yapılmış durumda ya toplum. Çok borçlanma, kulüp varlıklarının ipotek altına alınması ya da satılması. Şimdi buraya gelelim. Mali tabloların makyajlanarak finansal gerçeklerin örtülmesi gibi olgular. Yani şimdi bunları buralarda duyuyoruz. Şimdi yani ben işte bu işleri bilen birilerinden öğrenip anlatmaya çalışıyorum. Dilim de dönmüyor. Çünkü ben o terminolojiyi bilmiyorum. İşletme, iktisat terminolojisini bilmiyorum. Muhasebe terminolojisini. Ben hala Libor artı nedir onu Bilemedim. Bu Bankalar Birliği Anlaşması'nda var ya, Libor artı şu. Libor nedir filan soruyorum Emrah'a, bankacı arkadaşlara. Anlatıyorlar, aklımda kalmıyor. Yani konuya o kadar uzağım. Ama şu ifade, mali tabloların makyajlanarak finansal gerçeklerin örtülmesi gibi olgular sonunda faturayı masum insanların ödediği büyük bir fiyaskoya gebedir. Bak bunu yıllardır yaşıyoruz. Yani bunun devamındaki hayal kırıklığı başka bir jenerasyonda, başka bir kuşakta daha büyük olacaktır diyor. Ben bunu defalarca yaşamış birisiyim.
Ben bunun içinden geliyorum.
Yani tabii hepiniz, yani hepimiz öyleyiz bak. Denk bütçeli takımlarla eşit bir yarışma yapma ihtimalinin olmadığı bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla şimdi buna baktığımda hani denk bütçe nedir? Kaynağına göre para harcarsın.
Gelirine göre gider yani.
O kadar yani denk bütçe budur. Tamam gene eksi 1-2'de kal ama eksi 170'te eksi 200'de kaldım mı o yarışma adil olur mu? Şimdi hal böyle olup büyük kalabalıklar da bu eşitsizlikten faydalanan takımların taraftarı olduğu için, aralarında benim de olduğum bir Beşiktaş taraftarı olarak, büyük kalabalıklar duruma kendi cephelerinden itiraz etmediklerinden makyajlandığı belirtilen bilançolar çok çabuk kabul ediliyor. Mesela bu senenin 2 hafta önce burada yaşadık. Ya başkan söyledi ya borcumuz yok diye. Yaşamadık mı? Yani o anlatıyı tabii o artık onun dışında herhangi bir şey yok onun gözünde.
Kutsal kabul ediyor. Yani gerçek kabul ediyor. Duymak istemiyor.
Ya o bizim başkan anlattı ya borcumuz yok diye. Ya senin başkan anlattı, Anadolu Ajansı başka bir şey anlatıyor. Mali veriler başka bir şey anlatıyor. Kısa vadeli borçlar başka bir şey anlatıyor.
Raporlar başka bir şey anlatıyor.
Denetleme kurulu raporları başka bir şey anlatıyor. O nedenle Aziz Yıldırım'ın metninin içinde bence ülke oyununa dair bu belirleme, benim açımdan söylüyorum, Şey siyasetinden, Fenerbahçe siyasetinden daha öyle. Belli ki sıkılmış. Doğrusunu istersen benim de aklımın bir köşesinde gelişmelere göre hani aday olma ihtimalini aklının bir köşesinde saklı tutuyor diye ben de aklımın bir kenarında saklı tutuyordum. Ama burada daha netleştirmiş.
Evet, burada artık
Seçimin tarihi, öne alınması zaten kazanılacak. Büyük ihtimalle o veriyi de şuradan elde etti Aziz Bey. Ya da işte konuştuğu insan. İmza toplandı ya. Hani imza istenen seviyede toplanmadığı için hani oluşmuş yapı, yani şey yapısı, delegasyondaki oluşan yapının mevcut yönetim lehine olduğunu ölçtüler, öngördüler ya da varsaydılar. Olmadığını ve sezon sonunu bekleme.
Cem abi burada
Bak adayım demiyor. Yani bu seçimde değilim diyor. Sezon sonunu bekleyelim.
evet.
Takımı destekleyelim.
Evet.
Efendim bütün branşlarda başarılar dilerim ama sezon sonunda duruma göre bir fotoğraf daha çekeriz diyor.
Sene sonu evet. Burada şu, ben yine tabloyu anlatacağım. Çok direkt yorum yapmak istemiyorum. Dün Ali Koç kanadı diyelim, yani o çevre, ona yakın kişiler, mevcut yönetimi, yani özellikle babasının parasıyla alınmış oyuncaklarıyla oynayabilirler kısmına çok takıldılar diyeyim.
Mevcut yönetim diyelim. Takılırsın ya.
Evet, hani o ifadenin,
Ya bu kadar gayret var, bu kadar harcama var, bu kadar yani bir kere bu aynı zamanda hani şampiyon olma niyetini de sorgulayan bir şeye dönüşüyor.
evet.
Yani bütün bak takım değişmiş, açtım.
Evet öyle deniyor işte, ondan sonra hani takımımıza destek olalımın içi
Ya hesabın yanlış der. Bak hesap yanlış olur.
şey oluyor deniyor.
Ama hani yani oradaki o ifadeleri sanki ayıklasak metin daha şey olur, daha vurucu olur bence.
Ben de şunu söylemek istiyorum sadece. Evet, yani camia çok yoruldu. Şimdi ben Aziz Başkan'ı tabii ki tanıyorum. Aziz Başkan ne düşünüyorsa onu söyler ve hani şeyi sevmez. Ya aman onu düşüneyim, bunu düşüneyim diye hani nasıl diyeyim, alttan almayı, bunu seven bir yapısı yok. Net. Düşündüğünü direkt söylüyor. Ama ben de şunu görüyorum. Camia bu Fenerbahçe'ye öyle veya böyle, dediğim gibi birbirlerini yanlış buluyorsalar da Fenerbahçe'nin ön plana çıkmış isimlerinin birbirlerine böyle çok sert ifadeler kullanması camiayı üzüyor ve yoruyor. En azından saf taraftarı var abi, var.
Yani üzülen var mıdır bilmem. Yani yorulma fikrine daha katılırım. Şaşkınlık, yorulma. Mesela bu metin
Onun dışındaki eleştiriler zaten hani muhalefet yani önemli eleştiriler, ciddiye alınması gereken, değerlendirilmesi gereken eleştiriler.
ya normal canım. Ya bu metin, bak bu metin konuşsa Aziz Bey böyle konuşmuyor. Daha sarkastik, daha eğlenceli ama daha öfkeli.
Evet.
Mesela metin daha sadeleşmiş bir şey. Çünkü yazının gücü bu da. Yani biz yazdığımız zaman konuştuğumuz gibi konuşmuyoruz. Şimdi hocalardan biri dur ya makinalı tüfek gibi saydırıyorsun biraz sakin ol filan diye mesaj attı bana. Konuşurken başka bir şeyiz. Yazınca daha makul kelimeleri aramak, daha anlaşılır ifadeler. Hani eleştirmek, <clears throat> mümkünse de sert eleştirmek, olabildiğince sert eleştirmek ama terminolojinin içinde kalmak. Şimdi kürsüden olunca başka bir yere gidiyor. İşte laf atmalar, hatip olmanın verdiği heyecan, kendi sesinin büyüsüne kapılması, yazıya indirgenemeyecek mizah. Mesela ben hayran olurum hep mizah metni yazanlara. Çok güzel şeyler yazıyorlar. Çok eğlenceli metinler çıkıyor. Ben yapamam mesela öyle şeyler. Yani biraz kalem oynatmayı becerdiğimi düşünen birisi olarak. Yani Aziz Bey de bu metinde çok sadeleşmiş, böyle tansiyonu yerinde. Ama bazı ifadeleri bence dışarıda tutsaymış. Eleştiriler yerli yerinde.
Ben de
Hem burada mikro eleştiri, yani Fenerbahçe eleştirisi hem ülke eleştirisi var. Benim okuduğum bölüm daha ülkeyle ilgili.
aslında ülke eleştirisi tabii.
Yani daha makro, esas çözmemiz gereken, odaklanmamız gereken yer bence burası. Öbürünü Fenerbahçe kendi içinde nasıl olsa öyle ya da böyle bir şekilde halledecektir.